Kahve çekirdeklerimizi aldık. Şimdi yeni nesil kahve makinemizin içine koyduk. Birazdan sizlerle birlikte evinizin baristası nasıl olacaksınız onu göstereceğim. Çünkü teknolojik özelliklere sahip bir kahve makinesi yanımda. Bu modelin ismi DeLonghi'nin yeni Eletta Explore modeli. Nasıl çalışıyor, neler yapabiliyor birazdan sizlerle birlikte keşfedeceğiz. Onun öncesinde şöyle bir tasarımına bakalım bence. Burada dokunmatik bir ekranı var. Bütün seçenekleri buradan görebiliyorsunuz. Aynı zamanda kahvenizi isterseniz iki fincan şeklinde veya iki bardak şeklinde burada koyabiliyorsunuz. Burada sütü köpürttüğünüz bir yer alıyor. Aynı zamanda bunun başka bir özelliği var. Birazdan bunu da deneyimleyeceğiz yine sizlerle birlikte. İki tane yanında hazne geliyor ya da karaf geliyor. Buraya sütü koyuyorsunuz. Bir tanesi siyah renkli, bir tanesi beyaz renkli. Siyah renkli olan sıcak kahveler için kullanacağınız sütler için geçerli. Beyaz olan ise soğuk kahvelerde kullanacağınız sütler için geçerli. Aynı zamanda teknolojik özellikler diyoruz tabii ki Wi-Fi bağlantısı var. Wi-Fi bağlantısı sayesinde siz de uzaktayken kahve makinenizi kontrol edebiliyorsunuz. Ben de uygulamasını indirdim. Cihazla da eşleştirdim. Uygulama üzerinden buradaki kahve seçeneklerini görebiliyorsunuz. Şimdi özellikle soğuk kahvelerde ben bir parantez açmak istiyorum. Çünkü bu modelin en önemli özelliklerinden bir tanesi çok hızlı bir şekilde size cold brew kahve yapması. Şimdi cold brew nedir diyeceksiniz. Bir soğuk demleme aslında yöntemi diyebiliriz cold brew kahve için. Soğuk suyun içinde 24 saat boyunca kahve aslında demleniyor. Sonrasında siz de bunu içiyorsunuz. Tabii bunun önemli avantajları var. Bunlardan bir tanesi kahvenin bütün notalarını diyeceğim. Çünkü aldığınız kahvelerin artık üstünde hangi notaların olduğu yazıyor. İşte örnek veriyorum narenciye, karamel, çikolata gibi aslında böyle alttan gelen notalar var. Bunları işte bu yöntemle çok daha iyi bir şekilde duyabiliyorsunuz. Aynı zamanda acı bir kahve içmiyorsunuz. Bazı kahveler gerçekten özellikle sıcak kahvelerden bahsetmek gerekirse biraz da acı olabiliyor. İşte bunların da önüne geçmek için aslında cold brew kahveler kullanıcılarla buluşuyor. Bunları tercih edenler var ve özellikle yaz aylarında da soğuk bir kahvede gerçekten iyi geliyor. Peki bu makine bunu nasıl yapıyor? Çünkü teknolojik bir özelliği var. Cold Extraction adında bir teknoloji geliştirmişler. İşte bu sayede bu süre daha da azalıyor. Biraz önce 24 saat demiştim. 5 dakikadan kısa bir sürede siz cold brew kahvenizi bu makinede hazırlayabiliyorsunuz. Çünkü bu teknoloji sayesinde özel olarak bu kahve çekirdekleri öğütülüyor, sıkıştırılıyor. Sonrasında da küçük basınçlarla size ikram ediliyor. Yani biraz önce gördüğünüz bu alandan yavaş yavaş bardağınıza doluyor. Gelin isterseniz hep birlikte deneyimleyelim bakalım nasıl bir tadı var. Hep birlikte göreceğiz. Hemen ekrandan Cold Brew seçeneğine geliyoruz. Buradan yoğunluğunu seçmemiz isteniyor. Orijinal diyelim biz. İleri dedik. Şimdi 4 buz küpü ekleyin diyor bardağınıza diyor.
Evet. Kahvemiz çekilmeye başlandı şu anda. Öğütülüyor. Bu arada öğütme işlemi başlamışken şunu da hatırlatayım. Bu modelin öğütücüsü çelik malzemeden tasarlanmış. Bu yüzden de daha dayanıklı oluyor. Şimdi ekranda mesajımız geldi. Kahvemiz hazır. Şöyle size de göstereyim. Buz gibi bir cold brew kahve. Bakalım bir tadına bakalım nasıl. Harika gerçekten. Gerçekten bu kahveyi düşünsenize 24 saatte yaptığınızı düşünün. Ama şimdi 5 dakikadan kısa bir sürede kahvemiz hazırlandı. Bu arada biraz önce de söylemiştim. Bu cold brew'in lattesini de yapabilirsiniz. Yani sütlü yapabilirsiniz. Nasıl yapabilirsiniz? Burada bir hazne var görüyorsunuz. Şimdi bu hazneye ben süt koyayım. Bir de bu kahvenin soğuğunu yapalım bakalım nasıl olacak. Ben de çok merak ediyorum. Hemen ben bunu doldurayım. Şimdi bu karafımı taktım ve bir ses geldi. Bu ses de şu anlama geliyor. Bu kahve makinesi bu karafı tanıdı. Yani sıcak kahveler için bir süt haznesi takıyorsanız bunu anlıyor. Soğuk kahveler için bir süt haznesi takarsanız bunu anlıyor veya musluğu vardı biraz önce. Bu musluğu da yine ayrıca tanıyor. Yani akıllı bir cihaz. Şimdi cihazımız hazır. Biz hemen burada görüyorsunuz kısa yollar var. Yani buradan aramanıza gerek yok. Ben soğuk tarafını seçtim. Şuradan buzlarımı da alayım. Onu koyduk. Şimdi bu da hazır. Bu arada yine akıllı bir cihaz olduğunu gösteren burada bir özellik var. Bize diyor ki medium seviyeye getir diyor. Orta seviyeye getir diyor. Neye getir diyor? Kremamsı süt yoğunluğunu diyor. Şimdi zaten çekmeye başladı. Bardağım doldu. Şimdi kahveler öğütülmeye başlandı. Kahveyi çekmeye başladı. O işlem de bitti. Şimdi yavaş yavaş yine damıtacak bakalım. Kahve nasıl olacak? Ben de çok merak ediyorum. Şimdi şunu yukarı çıkartalım yine. Hemen bir kahvemizi alalım. Bir tadına bakalım. Bu arada rengi, dokusu gayet güzel. Bakalım nasıl tadı. Vallahi bu da çok güzel. Yani yoğun, lezzetli ama içimi kolay bir kahve elde etmişim. Evinizin baristası olacağınızı söylemiştim. Gerçekten işte bu yeni nesil teknolojilerle evinizin baristası olabilirsiniz. Ben bu kahveyi yerine bırakayım. Biraz da sıcak kahveler yapalım, değil mi?
Arkadaşımız Kemal'e soralım. Ne içersin Kemal? Flat white dedi. Ve buradaki seçeneklerde de flat white var. Tabii ki flat white sütlü olan bir kahve. Onun için yine burada karaf devreye giriyor. Bu karafa sütümüzü koyacağız. Hemen bir saniye sütümü alıp geleyim. Sütü aldım. Bu arada yine soğuk süt bu. Ama tabii ki bu karafın şöyle bir özelliği var. Sütünüz soğuk olsa bile aslında karaf sütü ısıtıyor. Dolayısıyla bu da yine güzel bir özellik olarak karşımıza çıktı. Görüyorsunuz bu da teleskopik bu arada. Aşağı doğru da inebiliyor. Yani sıçramaması için güzel bir özellik. Aşağı doğru indirdik. Şu anda hazır. Öğütme başladı. Yine burada bir uyarı çıktı. Süt yoğunluğunu buradan seçebiliyorsunuz diyor. Orta kararı iyidir. Ve flat white'ımız hazır. Hemen şunları çekelim, kaldıralım. Bunun ben tadına bakmayayım yine. Bunu da Kemal arkadaşıma hemen ikram edeyim. Kemal buyur, bu da senin için bir kahve. Çünkü ben bu kadar çok kahve içersem <laughs> gerçekten çarpıntı gelir. Evet, bu da tamam. Gördüğünüz gibi pek çok farklı kahve çeşidini dakikalar içerisinde çok hızlı bir şekilde yapabildim. Gerçekten yeni nesil teknolojiler hayatımızı kolaylaştırıyor. Peki ya temizlemesi, değil mi? Sonuçta süt var işin içinde, kahve var. Dolayısıyla iyi bir şekilde temizlenmesi gerekiyor. Şimdi isterseniz hemen sizlerle birlikte bir temizlik moduna da göz atalım. Hazır üzerinde de bir süt karafı varken altına bir bardak koyacağım. Şöyle yaptım. Hemen şunu da biraz uzatalım bardağa doğru. Sonrasında burada biraz önce size bahsettiğim süt köpüğünün yoğunluğunu aslında belirlediğimiz bir seçenekler vardı. O seçeneklerin en sonunda clean var. Yani temizleme modu. Hemen oraya getiriyoruz. Evet, zaten sesi duydunuz şu anda. Temizleme modu çalışmaya başladı. Diyor ki altına bir kap yerleştirin diyor. Biz bir bardak yerleştirdik. Tabii ki parantez içinde şunu söylemekte de fayda var. Süte su karışmıyor. Sadece şu başlık bölgesindeki aslında kalıntı sütü temizliyor. Bu yüzden de temizlik açısından da önemli. Süte su karışmaması da önemli ve temizlik de gördüğünüz gibi işte bu kadar basit. Temizlikten bahsetmişken temizlik konusunda birkaç farklı bilgi daha vermek istiyorum. Son olarak otomatik kireç temizleme sistemi bulunuyor bu cihazda. Kireçlendiği zaman otomatik olarak kireçlerini temizliyor. Aynı zamanda bu altındaki bütün hazneler çıkabiliyor ve bu sayede daha temiz olarak bu cihazı kullanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi yeni nesil teknolojiler sayesinde evinizin, ailenizin siz de baristası olabilirsiniz. 50'den fazla kahveyi akıllı bir şekilde, akıllı telefonunuzdan seçerek uzaktan kontrollü bir şekilde evinizde çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Açıkçası gördüğünüz gibi kaç tane kahve yaptık. Şimdi biz de ekip arkadaşlarımızla beraber bu kahveleri afiyetli bir şekilde içelim.